Hatay Valiliği tarafından hazırlanan kaymakamlıklara, tüm kamu kurum ve kuruluşlarına gönderilen genelgede vatandaşlara kaliteli, süratli ve verimli hizmet verilmesinin önemine dikkat çekildi. Hatay Valiliğinden konuyla ilgili yapılan yazılı açıklamada, genelgede halka verilen hizmetlerin genel olarak memnuniyet verici olduğu ifade edilirken ancak kamu hizmetlerinin yürütülmesi ilkeleri ile ilgili olarak herhangi bir aksaklığa meydan verilmemesi için bazı konulara yeniden dikkat çekildiği belirtildi. Açıklamada ilçe kaymakamlıkları, kamu kurum ve kuruluşlarına gönderilen genelgede şunlara vurgu yapıldı. Kamu kurum ve kuruluşları alacakları kararlar ve yapacakları icraatlarla hayatı kolaylaştırmayı ve insanın mutluluğunu esas alacak. Vatandaşların dilekçelerine yasal süresi içerisinde cevap verilecek, işlem henüz tamamlanmamış ise işlemin seyri konusunda müracaat sahibine bilgi verilecek. Vatandaşlara güler yüzle muamele edilecek. Vatandaşa doğrudan hizmet veren kurumlardaki personel, nezaket, sağlıklı iletişim, halkla ilişkiler gibi konularda kurstan geçecekler. Halkına uzak bir devlet ile uzaklara gidilemeyeceği ilkesinden hareketle resmi kurum ve kuruluşlara iş için gelen vatandaş ayakta bekletilmeyecek. Bunun için gerekli önlemler alınacak. Kurumlar tarafından verilen hizmetlere olabildiğince halkın gözüyle de bakılarak nasıl daha iyi hizmet verilebileceği hususu sürekli araştırılacak. Kurumlar tarafından hizmet verilirken devletin vatandaşları arasında ayrım yapmayacağı temel prensibiyle anayasanın onuncu maddesindeki eşitlik ilkesi daima göz önünde bulundurulacak. Vatandaşın sık karşılaştığı konularla ilgili olarak küçük ve sade el broşürleri ve bu bilgilerin elektronik ortamda vatandaşla paylaşılması için gerekli ortam hazırlanacak. Kurumlarda sorun üretmek değil, sorun çözücü olmak esas olacak. İnsan hakları kullanımının en üst düzeye çıkarılması, insan haklarının korunması ve kötü muamelenin önlenmesi öncelikli hedeflerimizden olacak. Hizmetler idari bütünlük ilkesi içerisinde yürütülecek. Kurumlar ve çalışanlar olarak vizyon ve misyon sahibi olunacak, hep daha iyi ve güzel hizmeti arayan bir yönetim anlayışı benimsenecek. Kurum ve kuruluşlar tarafından proje esaslı çalışılması önem arz etmekte olup, değerlendirmelerde bu tür çalışmalar kriter olarak alınacak.